Ama hikayeler ister istemez etkilenerek dünya sinemasından da çok etkilendik. Mesela Cowboy filmi var? Yani Cowboy mu var Türkiye'de ama Cowboy filmi çektik mesela. Herkes etkiliyor. Emanuel'de bir zaman bir çok hoş bir sinema devresi geldi. Erotizm, o da girdi Türkiye sinemasına. Komedi girdi. Arkasından işte kostümeler girdi. Kıbrıs çıkarmasında kahraman filmleri çekmeye başladık.
Sonra küçük küçük yumurcaklar, küçükler.
Yani kronolojik bir geçmişi esasında Türk sineması, Türkiye'nin.
Erkekler çok yakışıklı, kadınlar da çok güzel o dönem.
Aynen öyle. Yani o devirde yaşamış, yani hala çok güzeller. Nebahat Çehre deyince hala diyorsun ki Nebahat harika. Türkan öyle, Hülya öyle.
Filiz Akın, evet.
Filiz, hele Filiz harika mesela.
İnanılmaz.
Yani dediğin gibi onlar öbür şeyler de Arzu Okay mesela, hani seksapeli olan bir kadın oyuncumuzdu.
Ben şeyi merak ediyorum.
Mine Mutlu olsun, Feri Cansa, bunlar gerçekten dolu dolu kadınlarmış yani böyle çok cazip insandı.
Nasıl seçiliyordu ben onu merak ediyorum. Yani
Şimdi bakıyorum ben de diyorum ne kadar güzellermiş ya, ne kadar güzelmişiz yani. O erkekler de öyle.
Evet.
Çok yakışıklıymış erkekler de.
Gerçi şimdiki oyuncular da güzel. Bayan oyuncular hep güzel seçiliyor. Ekran galiba ya da izleyiciler seviyor. İşte ne bileyim erkekler genelde yakışıklı seçiliyor. Bizim...
Öyle şey öyle yani yarışmadan gelen çok var tabii Türk sinemasına.
Evet.
bir de mesela o dönem böyle jön olarak gördüğümüz birkaç isim hep böyle başka filmlerde bir arada oynuyorsunuz mesela. Şimdi onu çok fazla göremiyoruz.
Evet.
Hani herkes tek olmak istiyor ama o dönem işte Kadir İnanır'la Cüneyt Arkın aynı filmde oynuyor.
Evet, biz bir ara işte doğru tabii.
Sen oynamışsın.
Evet, evet.
Dediğin gibi o jön şeyini yıktık yani. Tek bir jöne bağlı kalarak kalmasın dedik bu sinema.
Evet.
Yani paylaşım, o Kahramanlar filminde mesela 5-6 isim beraber oynadı. Tugay Toksöz, Tanju Korel, Fikret Hakan, Yılmaz Köksal, ben, başka filmlerimiz de var böyle.
Bu şu anda gerçekleştirilmez böyle bir şey.
Oyuncuların birleşerek beraber bir mesaj vermek amacıyla Türk sinemasına yaptığımız filmler var tabii ki.
Sizin unutamadığınız film hangisi?
Valla benim 110 film tabii ki, yani onların içinde ben yani sevmeden oynamadım hiçbir rolümü.
Şimdi 120 tanenin içinden <laughs> ya da 110 tane içinden sormak, seçmek zor ama.
Ama tiyatro yaptığım yıllarda ister istemez matinem var, suarem var, akşam oyunum var. O zaman daha da çok gencim tabii. Mesela Türkan annemi oynadı, Ayhan Işık babamı oynadı, İzzet Günay babamı oynadı, ne bileyim işte Hülya Koçyiğit sınıf arkadaşım oldu, annemi oynadı. Böyle ufak tefek roller oynamak mecburiyetinde kalıyordum.
Ne güzel.
Biraz kötü roller de oluyordu. Çünkü vaktim yok.
Senin birkaç tane kötü rolün var, evet.
Var tabii kötü. Ben her türlü rolü oynarım ve kötü rol çok daha randımanlı bir roldür.
Etkili midir?
Yani jön tipik bir jöndür. İşte oturur.
Hmm.
Sonunda kurşunu bitmez hala sıkar.
Ya duruşu oturuşu
Aynen öyle.
Ama mesela evet Al Pacino mesela kötü rol oynuyor.
her şeyi bellidir ama daha köpürtebileceğin.
Robert De Niro kötü rol oynar. Marlon Brando. Yani oyunculuk bence kötü rolü oynamak daha... Çünkü oyuna bir katkıda bulunabilirsin. Oyuna renk getirebilirsin. Tik koyarsın, sapıkça şeyler yapabilirsin.
O bir sanatçı için, bir oyuncu için daha böyle köpürtebilen ve daha doyurucu bir şey.
Çok daha randıman, evet aynen çok daha doyurucu.
Dişi rol değil mi? Dişi rol, dişi rol. Öyle dişi rol, öyle derler ya.
Efendim?
Kötü rol daha böyle dişi rol hani. Her şeyi yapabilirsin.
Yani kötü rol olmasa zaten hikaye yürümez. Yani öyle bir tane bir böyle menfi bir adam olması lazım ki, bir gaddar bir adam ki hikaye yürüsün yani özellikle.
Evet.
Kıza sahip çıkacak veya işte kızı adamın elinden alacak, ne bileyim.
Daha çok akılda kalan roller oluyor sanki bunlar, değil mi?
Daha çok akılda. Zaten onlar kalır yani, filmi de götüren kötü roldür zaten.
Karakterler. Evet.
Yani hep jön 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 işte belli yani. Otururken arkadaşlar annesini gidiyor jönler. Hastanede ziyaret ediyor. Çekiyor paçalarını ki buruşmasın diye oturan jönler var Türk sinemasında.
Hmm.
Yani anneyi <laughs> ziyarete giderken paçanın pantolonun ütüsünü mü düşünürsün?
Değil mi?
Yani onun için onlar ayrı konular.
Peki bu kadar yakışıklı bir adam. Bu kadar böyle şöhretin zirvesinde bir adam ki o zamanlar.
Gerçekten çok yakışıklı. Şimdi de öylesiniz ama tabii o zaman da inanılmaz yakışıklısınız. Herhalde milyonlarca hayranınız vardı.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Eksik olmasınlar.
Eşleriniz kıskanır mıydı?
Ya da bu evlilikler hep kıskançlık yüzünden falan mı bitti abi?
Yok canım, hiç ilgisi yok.
Ya da sen mi rahat durmadın?
Yok yok yok, hiç ilgisi yok.
<laughs> Ne biçim soru?
Yani zaten evliliklerim öyle, inan bana 4 evlilik yaptım dediğiniz gibi tamamen böyle bir şeydi yani, evlilik o zamanlar bir evleniyordu.
Ama olabilir yani çok
Herkes evleniyordu. Ben yani 24 yaşında evlendim ki şöhretim, para kazanıyorum, etrafım zengin. Ama böyle bir 24 yaşında işte bütün herkesler evleniyor, bir moda gibi.
Her anlamda.
Ben de hani böyle bir izdivaç değildi yani, birinci evliliğim olsun. İkinci evlilik tamamen bir tesadüf bir sonucu çıktı ortaya. Yani evlilik düşünmüyordum. Kızım, ikinci kızım doğdu falan,
tesadüf.
Ha, doğdu
Ha.
hani öyle bir olay oldu.
öyle.
Sonra bir 10 sene bekardım, uzun yıllar. Sonra bu 80 darbesinin olacağını biz anladık. Askerdim, jandarmaydım o olaylar sırasında. Türkiye'nin gidişatı hiç güzel değildi. Jandarma olarak biz dipçik takıyorduk.
Evlenim dedi.
Askere işte üniversiteye ve işçilere dipçikle giriyorduk falan. Dedim bu işin sonu kötü. Ben ülkeyi terk ettim yani. O tarihlerde Tuncel Kurtiz aranıyordu rahmetli, Cem Karaca aranıyordu rahmetli.
Öyle mi?
Hepimizin durumları kötüydü yani. Çünkü biz halktan yana bir sanatçı. Sanatçı zaten halktan yana değilse sanatçı değildir zaten. Evet. Dolaylı olarak bize büyük baskılar vardı. Ben ülkeyi terk ettim işte. Zaten 3 yıl sonra da 80 darbesi oldu yani. Ama popülaritemi hiç kaybetmedim. Darbeden sonra ben geldim işte Ahu Banu Serpil üçlüsü çıkmıştı biliyorsunuz. Hülya Avşar ilk iki filmini benden çekerek Hülya bir şöhret oldu. Yani popülaritemi hiç kaybetmedim.
Son evliliğiniz peki?
Yani Amerika'ya gidip de gelip de tekrar film çekerek gündemde kalmayı başardım yani.
Son evlilik abi.
Son evlilik.
Son evlilik işte bu İzmirli bir kızla oldu.
O da mı tesadüf? Onda da mı aşk yok?
Yok, o da 28 Şubat olayları başladı Türkiye'de yine. Ben bir bu kültür varlıkları yerinde güzeldir diye bir tarihi eserle uğraşmaya başladım. Herkül heykeliyle meşhur.
Abi sen de her darbeden sonra bir evlilik yapmışsın ama.
10 yıl sonra yaptım Alişan.
12 Eylül evlilik yapmışsın. 28 Şubat. <laughs>
Ya Allah'ın hakkı 4 değil mi? Öyle
Zaten 4
Öyle miydi?
demiyorlar mı?
darbe görmedi.
Kimi üç diyor orada. Hay Allah. Yok vallahi öyle olaylar yani insan yalnızlık yaradana mahsus yani.
Hayır, neden mesela illa özellikle tabii ki mesela ama özellikle ne bileyim uzun bir flört dönemi yaşadınız mı yoksa sizin için evlilik mi daha doğru bir kavram olduğu için?
İnsan yaşamda bazı şeyleri paylaşmak istiyor insanlarla. Yok. Yok. Mesela bu dördüncü evliliğim yani 28 Şubat olaylarını tetikleyen olaylardan bir tanesini de ben yaptım. Antalya'daydım. Bu bir dakika aydınlık için karanlık diye hani sloganlar vardı, lambalar sönüyordu.
Ha, o zamanlar vardı evet.
Ben de Amerika'dan Herkül heykelini geri getirmek için Amerika'ya, Boston'a gitmiştim. Boston'da bize polis yürüyüş izni vermedi. Çünkü heykeli ben iner inmez Amerika'ya heykeli kadına iade ettiler. Bu heykelin yani çalınmış heykelin sahibi dünyanın en zengin kadınlarından biriydi, Shelby White. Polis bize yürüyüş izni vermedi ama ben son yapacağımı yaptım. Üniversitede konuşmalar yaptım Amerika'da. Döndüm uçakta işte bunlar mum söndü oynuyor. Bunlar vatan haini falan diye bir yazılar okudum. Ben çok şey yaptım yani kime vatan haini diyorsun. Antalya'da büyük bir toplantı yaptım. Ben madem öyle dedim bütün Antalya'yı bekliyorum diye telefon ettim. O yerel gazeteye.
Eşinizle tanışma orada mı oldu?
Evet, ben o 28 Şubat olayını tetikledi benim olayım. Çünkü 5000 kişi geldi Antalya Atatürk Meydanı'na. İnanılmaz bir şey yaptım. O beni çok gururlandıran önemli bir şey yaşamımda. Yani hiçbir aktöre nasip olmayacak kadar sevilirim Antalya'da da. O mitingden sonra hani herkesi konuştuk. İşte ayrılırken polisle çatışma oluyor. Polis elindeki şeyi birinin kafasına vurdu. Biri öldü. Yani 23 Şubat'ta öldü. Çok yakın arkadaşım vardı İbrahim Yazıcı, Allah rahmet eylesin. Bursa milletvekilidir. İşte Bursa Spor şeyliğini yaptı.
Sizin tanışmanız nasıl oldu?
Dedi beni dağa çık dedi. Olayların içine girme dedi. Dağda bir şale vardı. Bizim İbrahim yaparken yanındaydım ben de o şeyin, şalenin. Ben dağa çıktım. Akabinde 28 yani 23'ünde dağa çıktım. 5 gün sonra 28 Şubat olayı oldu. Muhtıra verdiler. Yani o ölüm, <coughs> Antalya'daki o ölüm bu olayı tetikledi. 28 muhtarası oldu. Muhtıradan sonra da dedim ya artık bu ülkede hiç çıkış yok. Yine olaylar başlayacak.